Sabahın erken saatlerinde Bernina Express'e yetişebilmek için erkenden yola çıkıyoruz. Çıkışımızı yaptık şimdi. Okey.
5 dakika sonra aşağıdayız. Hava çok güzel. Tertemiz. Soğuk ama.
Evet.
<clears throat> Şura 5 dakika mesela merkezi.
Evet. Bu merkezi tren istasyonuna gideceğiz. Dün indiğimiz yere. <clears throat> Hemen ilerisinden de Bernina Express'i geçiyor. 8.15'te hareketi. Tam bir Karadeniz havası ama. Gerçekten şu an şu ses, erken saat verdiği ses şey.
Dere sesi falan. Sabahın ilk ışıklarında Chur tren istasyonuna geldik. Bir saat erken geldik, ne olur ne olmaz diye. Kaldığımız yerden. İyi ki de gelmişiz. Hava da güzel. Tertemiz, bekliyoruz bakalım.
Nereye bekliyoruz? <laughs>
Treni bekliyoruz. Sıcak bir yere giriş yapalım.
Tamam. Yapalım. Sandviçlerimizi hemen yiyelim. Ya da yolda da yiyebiliriz onları.
Bakalım. Tren istasyonuna girdiğinizde bu şekilde bilgilendirme tabelaları var. Bernina Express'in 8.10'da 13 numaralı platformdan kalkacak.
Hemen yan tarafta da bir asansör kısmı var. Orada da numaraları görebilirsiniz. 7-14 aşağı katta. Şimdi biz de aşağı inip orada da bekleyeceğiz.
Çay kahve içme yerleri var.
Paranız varsa içersiniz. Biz yanımıza getirdik.
Kendim niye bir şeye basmıyorsun?
Bence basıyoruzdur.
Giriyorum.
<laughs> Ben <laughs> senden bekliyorum.
Bekliyor sadece.
Bu taraf açılıyor galiba.
Evet.
Bir biletimizi bir şey yapmamız gerek yok değil mi?
Yok.
Tamam.
Hepsini aldım mı?
Şimdi normal 5. Burası 5. İleriye doğru gidiyor sanırım. 13 nolu perondan hareket ediyor. Şurada da zaten tabelası ekstra da koymuşlar. Şuradan çıkabiliyoruz değil mi? Şöyle yardımcı olan görevli arkadaşlar var. Herkese şu karşıda da. Biz 10'den sonra dedi 11, 11 ona bineceğiz. Şöyle 360. 360 <laughs> ne panoramik. Sorry. Çok güzel. Bu taraftan kıvrılırken buraya çekeriz. Ben görebiliyorum şu an. Şimdi bilet kontrolünde şöyle bir şey başımıza geldi. Biz normalde Bernina Express'i için rezervasyon yaptık. Bir kare kod çıktı aldık. Onu gösterdik. Oh dedik, ne güzel. Sonra bize ekstradan İnterrail biletindeki kare kodu istediler. Biz genel bir kod var. Onu bulmaya çalışıyoruz sandık önce. Yani istedikleri kod genel bir kod sandık. Ama normalde şöyle, bu kısmı rezervasyonunu alsanız bile ekstradan Interrail biletindeki bugün 3. günündeyiz. 3. günü aktif edip Chur, Tirano, Tirano, Chur'dan da geri döneceğiz. O kısmı aktif etmemiz gerekiyormuş. Şu an yolculuğa başlayalı bir saat oldu ve geçmişe dönük. Şu an biletimizi oluşturabildik Allah'tan. Ama bu bir saat içinde de gerildik. Güzel bir manzaralar kaçırdığımız olmuştur illaki. Siz böyle bir şey yapmayın. Yani rezervasyon kısmını alırken, o bileti alırken diğer İnterrail biletindeki 3. günü, hatta kaçıncı gündeyseniz mutlaka oradan da o kısmı aktif etmelisiniz. Şimdi tekrar başladık.
Şimdi tünellerden geçiyoruz. Kapalı alan. Şöyle bir ara bir yer var. Ben buradan video çekeceğim. Ama şimdi açmaya açamıyorum ki. Aa, <laughs> açamıyorum. İki elle deneyeceğim bir de.
Açabildim ama bir sorunumuz var. Yine 1.50 sorunu yaşıyoruz. <laughs> Camdan bu kadar kafamı çıkartabiliyorum. Şöyle yapabilirim. Rüzgarı bu şekilde hissedebilirim ancak. Of. Öyle bir uçurum ki şurası. Dağın o yamacında ağaçların hani böyle uzaktan ince ince görünmesiyle birlikte farklı bir görüntü ortaya çıkıyor o bütünlükçe.
Nächster Halt, Bergün. Next stop, Bergün.
Trene çekebilirim ama <laughs> boyum yetmediği için trenle kendimi şöyle alabiliyorum.
Prossima fermata, Bravuogn.
Bakın şurada tren var.
Hemen şuraya.
Hemen gidelim hemen çünkü oh. Neredesin? Şurada tren şeyinin üzerinde de olabilir. Şöyle bir fotoğrafı şurada çekebiliriz.
Şuralarda güzel.
Her yer bembeyaz görünebilir ama hava çok güzel.
Önce geç seni çekeyim.
Gel.
In epoca post-glaciale, enormi massicci bloccarono l'uscita della valle e sbarrarono il corso dell'acqua. Ci stiamo ora avvicinando alla piccola località di Miralago.
O mükemmel görüntünün çekildiği nokta.
Gel yanıma anlatalım. Anlat ya da. Dikkat edilmesi gerekenler neler?
Carne sono uniche. Die kulturellen Einflüsse Graubündens einerseits und des Veltlins und der Lombardei andererseits.
Tutto era già pronto. Ordinate subito anche voi il vostro biglietto personale. Il nostro personale di volo sarà lieto di ricevere il vostro ordine. Il macchinista vi guiderà a presto.
Di detriti sbarrò la valle, dando origine alla formazione del lago.
Başladım. Bernina Express bileti nasıl alınır? Biraz ondan bahsedelim.
Unser Zug hat bereits eine Höhe von fast 1000 Meter erreicht.
Biz Interrail üzerinden bilet almıştık. Onun üzerinden Bernina Express'in kendi web sitesi üzerinden Interrail bilet bölümüne girerek biletinizi alabilirsiniz.
Es präsentiert sich ein prachtvoller Blick über den Lago di Poschiavo, das Puschlaver-Tal und auf die Schneegipfel des Bernina Massivs.
Ama rezervasyon ücreti her halükarda ödemeniz gerekiyor.
Dieser See ist natürlich entstanden.
İster birinci sınıf ister ikinci sınıf <clears throat> rezervasyon ücretini ödeyip biletinizi alabilirsiniz.
Bei einem nacheiszeitlichen Bergsturz regelten gewaltige Geröllmassen den Talausgang ab und stauten das Wasser auf.
Rezervasyon ücretini ödedikten sonra mutlaka o gün Interrail biletini aktif etmeniz lazım.
We have now achieved an altitude of nearly 1,000 meters above sea level.
Toplam iki tane barkod göstermeniz gerekiyor bilet kontrol yapan kişiye.
You can look out and enjoy the magnificent view across Lake Poschiavo, the Poschiavo Valley, and when the weather is good, the snow-covered peaks
Kapat.
Bitti mi?
of
Trende birinci sınıf ile ikinci sınıf arasındaki farktan bahsedelim biraz. Birinci sınıf tek yönlü, tek tarafta iki koltuk var karşılıklı. Sağ tarafta da ikili koltuklar var. Koltuklar deri. Bunun haricinde bir fark yok. İşte camları falan aynı şekilde büyüklükte. Bunun haricinde bir fark yok. Sadece para farkı var. Değer mi? Tartışılır. Biz birinci sınıf aldık. Ömür hayatımızda bir kere. Belki iki kere bineceğiz. Tadına bakalım dedik. Birinci sınıf, ikinci sınıf çok bir farkı yok bence. Bilette şöyle, <clears throat> trende şöyle bilgilendirme formları var. Nerede ne olacağını falan gösteriyor.
Hı hı.
Sipariş öncesinde bir döküm menü veriyorlar. Siparişinizi alıyorlar. Biz kahve içtik. Kahvesi gayet güzel, lezzetliydi.
Evet ama eğer iki kişi geliyorsanız bir tane kahve alarak deneyebilirsiniz.
Tartışılır. Bence içtik, yenir.
Bilgilendirme de şöyle bilgilendirme. Toplamda 12 tane fotoğraf var burada. Fotoğrafların altında yerlerin ismi yazıyor. Yan tarafta da durak var ve bu fotoğraflarda numaralandırma yapmışlar. Burası da durak. Hani hangi durak arasında kaldığını bakarak anlayabilirsiniz.
Ona göre hemen cam kenarına, aralarda cam kenarı var açılabilen. Hemen oralara gidip bir fotoğraf çekebilirsiniz. Şimdi biz kış ayında olduğumuz için belki de çok tercih yapılmadığı için normalde yer bulmak çok zor bu trende. Ama şu an boş yer var.
Boş yerler var ama her durakta birileri biniyor. İlla herkes ilk duraktan binecek diye bir şey yok. Arada 4-5 durak var. Oralarda binenler de oluyor. Trende güzel manzaralar çekmek için arada pencerelerin açıldığı boş yerler var. Tren rayları, tren vagonların arasında boş yerler var. Oralardan güzel fotoğraflar ve videolar çekebilirsiniz. Biz öyle yaptık.
Bir tanesi dolu olursa diğer vagon tarafına kesinlikle gidin. İki vagonda herhalde bir boşluk var.
Her vagonla geçiş yapabiliyorsunuz. 2, 1 fark etmiyor.
Evet, manzaralar oradan çok iyi çıkıyor. Camda da iyi çıkıyor ama şimdi mesela bizde güneş yok, çok yansıma olmuyor. Ki yansıma oluyor. Çok iyi çıkmıyor fotoğraflar ama bir de güneşin olduğu zamanda çok daha büyük bir yansıma olacaktır ve dışarıda gözle gördüğünüz o manzarayı telefona ya da işte çektiğiniz cihaza yansıtamayabilirsiniz, yakalayamayabilirsiniz.
Evet, panoramik cam olduğu için bayağı bir yansıma yapıyor. Yani trende oturmayın, bol bol hareket edin. Bol bol hareket edip vagondan vagona geçiş yapıp o camdan kafanızı, kameranızı çıkarıp şeyler yaparsanız mükemmel görüntüler elde edersiniz.
O rüzgarı hissedip.
Biraz eliniz üşüyecek ama değecek.
Şimdi çikolatalarımızı vermeye başladılar. Açıp tadına bakalım. Bir de böyle çay verdiler. Nane aromalı. Bunlar nane olarak bayağı naneyi seviyorlar. Nane olarak <laughs> bayağı naneyi seviyorlar. Çünkü sandviçlerin arasında ve başka şeylerin arasında bayağı vardı.
Biz böyle aklımıza geldikçe ekleme yapalım aralarda. Siz de daha çok bilgi sahibi olmuş olursunuz.
Kendinize göre.
Kışın gelecekseniz veya kışın bilet alacaksanız bizce Tirano'dan Chur'u almayın çünkü daha trenin yolculuğun bitmesine bir saat var ama yaklaşık 2 saatte bitmesine yakın, yani tren yolculuğu bitmesine yakın 2 saat karanlıkta geçecek. Ona göre sonraki 2 saatiniz karanlıkta geçer. Pek zevkli olmuyor. Sıkıcı olmaya başladı çünkü yolculuk.
Evet, zaten asıl amaç hani bu panoramik camlarla dışarıyı seyretmek, o manzarayı izlemek. Ama karanlık olduğunda bir anlamı olmuyor.
İlk biletimiz
Karanlıktan kastımız gerçekten karanlık olması.
Şöyle yansıttığımızda yine kendinizi görürsünüz. <laughs> Şimdilik bu kadar.
Evet arkadaşlar, Bernina Express maceramız sona erdi. Biz şimdi Chur tren istasyonundayız. Buradan Basel'e geçeceğiz. Basel'den de Colmar'a geçeceğiz. Interrail biletin artıları. Interrail bilette günlük bir barkod oluşturuyor. O barkodla istediğiniz kadar trene binebiliyorsunuz. Sınırsız, mükemmel olay. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bernina Express'ini de tavsiye ediyorum. Ama kesinlikle Chur'dan Tirano'ya gidiş, sabah gidiş çok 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 daha güzel olur. Dönüş yolu biraz kışın geliyorsanız özellikle karanlığa kalırsınız. Pek iç açıcı olmayabilir. Sorularınız, yorumlarınız varsa yazarsınız, cevaplarız. Evet.
Görüşürüz. <laughs>
İsviçre'den selamlar.